Bora Bey. Yes.
Ne yapıyorsun Ada? Ne yapıyorsun?
Ayakkabınızı çıkarıyorum. Toprağa basacağız. Çıplak ayak.
Ya hayır, ben böyle bir şey yapmak istemiyorum, hayır.
Vallahi çok iyi gelecek Bora Bey. Çıkarın ayakkabı.
Ada, ben böyle bir şey yapmak istemiyorum, yapmayacağım. Asla yap.
Ayakkabınızı çıkarın Bora Bey.
Ada yapmayacağım diyorum, asla yapmayacağım.
Ama çok iyi gelecek Bora Bey.
A hayır ya.
Bana güvenin. Evet.
Ada bak beni bağırttırma insanların içinde, yapmayacağım diyorum.
Bağırmayın o zaman.
Asla. Ada asla yapmayacağım Ada.
Nasıl? İyi geldi mi?
Geldi geldi, iyi geldi. Bayağı iyiyim şu anda.
Gelir gelir. Her zaman işe yarar. <laughs>
Ada. Kimsin sen?
Ada ben.
İşte o Ada kim? Artık açıklar mısın?
Sadece yazmak isteyen biri. O kadar. Bora Bey, bu yüzünüzdeki yara nasıl oldu? Sürekli gözüm takılıyor. Merak ediyorum.
O yaranın nasıl olduğunu bilen bir annem, bir de babam. Fark edip soran tek insan da sen oldun.
Hı.
Dört yaşındaydım. Şu dedemin çiftliği var ya.
Hı.
İşte o evin arkasında bir tut ağacı var. Tut ağacına çıktım tut yemek için. Tutu yerken düştüm. Düşerken dala çarpmışım. Altı dikiş var orada. O yara büyüktü. Ben büyüdükçe küçüldü. Neredeyse gözüm çıkıyormuş.
Nasıl acımıştır.
Yüzüm gözüm kan olmuş. Annem beni öyle görünce gözüm çıktı zannetmiş. Dayanamadı, bayıldı.
Aa, kıyamam.
Of ulan of be, böyle bir sevgilim olsun parklarda mı gezdiririm ben onu?
Bora Bey, hadi gidelim.
Bir dakika Ada.
Bora Bey lütfen gidelim.
Bir dakika dedim.
Bora Bey ayakkabınız bile yok. Lütfen yapmayın. Hayır.
Bir dakika dedim Ada.
Hayır.
Bırak kolumu.
Hayır Bora Bey. Bora Bey lütfen.
Ne oldu birader? Bir sıkıntın mı var?
Varsa ne yapacağım birader?
Artist ya.
Yürü git.
Bana bak bana. Bilek kırıkları normal kemik kırıklarına benzemez. İyileşmesi altı ayı bulabilir. Üstelik çok acılı bir süreçtir. Şimdi hanımefendiden özür dile ve seni affetmesini iste. Umarım affeder. Affetmezse acılı bir altı ay seni bekliyor olacak. Hadi bakayım. Dene bir şansını.
Bacım, affet bacım.
Ee, e, tamam tamam hadi affettim. Defol git. Ee, Bora Bey affettim. Tamamdır.
Hadi yine iyisin. Şanslı günündesin. Bana bak. Şimdi ona kadar sayacağım. Eğer görüş alanında olursam senin kemiklerini teker teker kırar burada bırakır giderim, tamam mı? Bir. İki. Üç.
Ay Bora Bey. Hani siz diyorsunuz ya senle yan yanayken otuz saniye içinde bir şey olacakmış gibi hissediyorum diye.
Bu olanın seninle bir ilgisi yok Ada. Ne giydiğinizle, saat kaçta ne yaptığınızla ya da nasıl kahkaha attığınızla da bilgisi yok. Bu tamamen bunlar gibi şerefsizlerin suçu. Ada, bu çime basma olayı bana bayağı iyi geldi biliyor musun? Ben bütün elektriğimi attım. Çok iyiyim şu anda, çok iyi hissediyorum.
<laughs> Evet, elektriğinizi attığınızı gördüm. <laughs> O zaman dönelim. Hadi dönelim gidelim.
Hadi dönelim.
Hadi. Hadi gidelim Bora Bey.
Of.
Aa! Ah! Ah! Ayakkabılar çalmışlar. Çalmışlar.
Ada işte bu var ya bu. Bu işte senin suçun.
Çalmışlar Bora Bey. Ben nereden bileyim bu saatte çalınacağını ayakkabının? Günahtır ya. Eve nasıl gideceğiz ya? <laughs>
Buyurun Ada Hanım.
Teşekkürler, teşekkürler. <laughs>
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.